Hazreti Muhammed'in izini takip ederek, onun Müzdelife'de gelip durduğu Meş'ar-i Haram'da biz de gelip duruyoruz. Arafat'ta gün boyu sürdürdüğümüz vakfemizin devamı ve gecede olması gereken yer, Mina'ya 3 kilometre mesafede bulunan Müzdelife'dir. Burası bir vadidir ve milyonlarca insan bu vadide çadırsız ve ışıksız olarak vakfeye durur. Müzdelife'de akşamla yatsı namazları, yatsı vakti girdikten sonra cem-i tehir ile kılınır. Cem-i tehir, birincisinin vakti çıktıktan sonra iki vakit namazı birlikte kılmaktır. Tavaf gibi, say gibi, Hacerül Esved gibi, Arafat gibi haccın sembollerinden biri olan meş'ar, kelime olarak şuur anlamına geliyor. Yani bilinç. Arafat, anlamak, bilmekti. Müzdelife ise bir adım ötesi, yani idrak etmek, sırrına ermek. Şimdi nohuttan büyük olmayacak şekilde özenle taş toplanmalıdır. Bayram günlerinde yapılacak taşlamalar için toplam 49 veya 70 tane taş, el yordamıyla toplanacak ve bu taşlarla şeytan bayram süresince sürekli taşlanacaktır. Arafat'tan ayrılıp akın ettiğinizde, Meş'ar-ı Haram'da Allah'ı zikredin ve onu size gösterdiği şekilde anın. Ayet-i kerimesi, sanki topladığımız her taş parçasının üzerinde yazılı. Tesbih çeker gibi çekiyoruz bir bir. 24 saat önce Arafat'a giderken geçilen bu yollardan şimdi tekrar Mina'ya dönüyoruz. Arafat'a giderken sahip olmadığımız iki yeni haslet, bilgi ve şuurla birlikte dönüyoruz Mina'ya. Bir de gece topladığımız taşlarımızla. Arafat tepelerinden kopup gelen insan seli, Müzdelife üzerinden bayramın ilk gününün sabahında Mina'ya akar. Arafat'ta sabır ve gözyaşıyla doruğa çıkan, Müzdelife'de Meş'ar gecesinin serinliğiyle dinginleşen ve olgunlaşan haccın heyecanı, Mina'da yerini artık karşı konulamaz bir kararlılığa bırakmıştır. Erkeği kadını, genci yaşlısı binlerce insan, aynı ifade ve aynı nefret duygusu, adeta kendinden geçmiş olarak büyük şeytanı temsil eden bu sembol anıtı taşlamaktadırlar. Çünkü şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman sayın. O kendi taraftarlarını ancak ateş ehlinden olmaya çağırır.
İlk gün sadece büyük şeytana 7 taş atılır. Hazreti İbrahim, Allah'ın emirlerine karşı kendisini kandırarak isyana teşvik edeceğini sanan şeytanı burada taşlamıştı. Haccın Cemretül Akabe'de şeytanı taşlama sembolünden sonra sıra kurban kesmeye gelmiştir. Kurban, Hazreti İbrahim'in Allah'a verdiği sözü yerine getirmek için oğlunu kurban ederken, Cenab-ı Allah'ın ondan hoşnut olarak gönderdiği kurbanlık anısına konulmuş bir semboldür. Şimdi biz onun iman ve teslimiyetinden binlerce yıl uzakta ama en azından onun hatırası adına kurbanımızı seçiyoruz. Hazreti Peygamber'in tabiriyle İbrahim'in mirasına talibiz. Böylece haccın kurban sembolünü tamamlıyoruz. Ve Resul-i Ekrem'in sünnetine uygun bir şekilde tıraş olmaya koşuyoruz. Şimdi artık Allah'la sözleşme tazelemek için şeytana savaş açıp kurbanla teslimiyetini belgelemiş bir hacı olarak Allah'ın evine, Kabe'ye başımız dik ve göğsümüz imanla dopdolu girebiliriz.